Enflasyon beklentilerini soracağım size. Çünkü Merkez Bankası'nın enflasyon bek- beklentileri gerçek mi sizce? Çünkü rakamlar umut verici gibi ama e, sokağın enflasyonu bambaşka.
Öyle değil maalesef, evet.
Gerçekçi miyiz yoksa hayalci miyiz?
Şöyle, daha öncesine göre, geçmiş yıllara göre biraz daha gerçekçi ama yüzde yüz gerçekçi demek tabii ki yanlış olur.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sokağın enflasyonuyla merkezin enflasyonu bayağı bir ayrıştı aslında. Ee, aslında TÜİK enflasyonuna baktığımızda hani yüzde yetmişlerde şu anda e, beklenti.
Evet.
Merkezin şu andaki beklentisi yüzde yirmilerde, arada yüzde ellilik bir fark var. Ee, yani baktığımız zaman aslında TÜİK'inki biraz daha gerçekçi. Fakat eskiden bu oran çok daha büyüktü.
Hı hı.
Ee, ve hiçbir şekilde gerçekleşme ihtimali olmayan rakamlar üzerinden Merkez Bankası e, yatırımcılara bir perspektif sunuyordu.
Hı hı. Hı.
Fakat şu an baktığımızda hani yüzde otuz beş şu anda gerçek enflasyon var. Bunun yüzde yirmiye düşmesi olası bir senaryo mu? Evet, olası bir senaryo. Merkez Bankası yavaş yavaş gerçekçi beklentilere, gerçekçi rakamlara yaklaşıyor.
Hı.
Bu hani çok umut verici bir şey. Ee, ekonominin biraz daha iyi yönetildiğini gösteriyor. Merkez tarafında adımların doğru atıldığını gösteriyor. E, bu doğru adımlar neticesinde yüzde yirmi yakalar mıyız? Hani biraz jeopolitik riskler azalırsa dediğim gibi e, buraları biraz daha yakınsarız. Hani yüzde yirmiye tam olarak tutturamasak bile yüzde yirmi iki, yüzde yirmi üç, yüzde yirmi beş gibi e, enflasyonla yılı kapatabiliriz.
Hı.